Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kanalımızın en çok sevilen ve en çok istenen serisi olan ilk kez K-pop dinledim serisinin altıncı videosuyla karşınızdayım. O kadar fazla yorum geliyor ki abi şunu dinle, abi şunu dinle diyor. Çıldırıyorum ya. <laughs> Hadi o zaman hemen lafı fazla uzatmadan videoya geçelim çünkü çok efsane şarkılar dinleyeceğiz ama videoya geçmeden önce videonun altında şuralarda bir yerlerde bir abone ol ve like at tuşları var. Onlara hemen basın çünkü videoya geçiyoruz. İlk dinleyeceğimiz şarkı yorumlarda çok fazla geldi. Abi bunu kesinlikle dinle diye. B T S grubundan Suga galiba tek başına çıkarmış. Valla tam bilmiyorum. Yanlış biliyorsam düzeltin beni yorumlarda. Şarkının ismi galiba daechwita ama tam bilmiyorum dediğim gibi yorumlarda söylersiniz nasıl okunduğunu. Hemen dinlemeye geçelim. Galiba gruptan ayrı tek başına çıkarmış şarkıyı. Tam bilmiyorum tabi, yorumlarda yazarsınız. Şu an ilginç bir giriş var. Vay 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 vay, tarza bak tarza. Aman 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 aman. Of. Galiba bir savaşçı yani. Of, ortama bir bak ya. Ay, ormanın içinde. Bakalım. Galiba bir savaş muhabbeti gibi bir şey olacak. Çünkü hani samuray gibi giyinmişti. Saçını falan öyle bağlamıştı. Bilmiyorum. <laughs> İşte istediğim buydu. Of, arkadaki o hangi enstrüman bilmiyorum ama yani şu an beat'in güzelliğine bak. İşte bu. Tamam abi, ben böyle şeyler diyorum size. Ağır beat dediğim bu. Hani karakteristik olarak ağır bir beat. Of. Of, kıyafetini istiyorum. Of. Dayı adamın üstüne niye bastın? <laughs> Abi saçları falan çok güzel ya. Aa, kıyafet de çok iyi, altın sarılı falan. Bunun muhtemelen sözleri çok önemlidir. Onun video bittikten sonra sözlerine de bakacağım. Şu an ben tamamen müziğe odaklanmak istiyorum. Abi ortam çok efsane. Beni de alın aranıza. Vallahi sonunda. Abi kafayı kesmişler. Bak arkada zurna mıdır nedir öyle bir şey var. <laughs> Efsane var ya, ben birazdan dışarı çıktığım zaman bunu arabada manyak gibi dinleyeceğim. Çok beğendim çünkü. Çok efsane olmuş abi.
Gruptan niye ayrı şarkı çıkarmış onu anlamadım. Demek ki böyle yapıyorlar. Yani bireysel olarak da şarkı çıkarılabiliyor. Bak. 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 <laughs> Çok beğendim. Efsane yorumlar, çok beğendim. Bu, bu şarkıyı kim yazdıysa Allah razı olsun. Aa, öldür işareti yaptı. Heh, bir de diyorlar K-pop yasaklansın. Ya sana kalmıştı K-pop'un yasaklanması. <laughs> Allah Allah, beni delirtmeyin. Gündeme gelmek için K-pop yasaklansın. Oldu. Neyse şimdi sinirlerimi bozmayacağım. Of abi saçlara bak. Tam bir samuray ya. Çok seviyorum böyle savaşçı karakterleri, çok seviyorum. Aha. Dayı gidiyor. Of of of. Ya o saçlar, o bandana. Neler oluyor? <laughs> Çok iyi geliyor ya beat. O arkadaki zurna mıdır nedir? <laughs> Efsane. Bak. Of, o elektronik ses. <laughs> Ar- Muhtemelen benim Instagram'da hikayelerimde artık bu şarkıyı fazlalıkla duyabilirsiniz. Arabada çünkü çok dinlenecek bir şey bu. Bitti mi? Ne oldu? Cellat öldü kesin. Bak. Aa, çok ilginç şeyler oluyor şu an. Cellat vardı, kafasını kesecekti. O gitti, silah geldi. İlginç. Çok ilginç bir klipti ama efsane bir şarkıydı. Hemen ikinci şarkımıza geçelim. İkinci şarkımız yine ilk defa dinleyeceğim bir grup, Stray Kids'in Gods Menu şarkısı. Yani yorumlarda çok fazla geldi. Abi bunu da dinle, bu da tam senin tarzın diye. Bakalım başımıza neler gelecek. Daha deminki şarkı efsaneydi. Bakalım bu ne çıkacak. Hayda, bak bir elektronik giriş. Hmm. <laughs> Bak. Evet. Evet, elektronik. Evet. Koltuk kırılıyor. Koltuk kırılıyor. Böyle mi yapıyor? Bu grup kaç kişi? Stray Kids. Beğendim. Bunu da çok beğendim. Hatta bu bunun beat'i şeyle kapışır ya bence. Kill This Love'la kapışabilir yani. Beat'i çok güzelmiş.
Kaç kişiler? Tek kişi mi? dört, beş, iki, dört, beş, altı. Çok sayamıyorum ya. Kaç kişi anlamadım. Dinliyorum. Hadi coştur beni hadi. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi. Pam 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 pam. Bugün var ya efsane şarkılar var ya. Dun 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 dun. Abi, o dayı sen de ne şekilmişsin ya. Saçlara başlara. Bir de benim saçlarıma bak Allah aşkına ya. Dayının saçlarını çok beğendim, arkaya arkaya atmış. Of beat'i var ya. Of dayı senin de saçların çok güzel ya. Ay <laughs> kendimi çok çirkin hissettim. Beat'i çok beğendim. Bak ikide iki yaptık şu an. Yani tam istediğim iki tane şarkı çıktı. Tam istediğim tarzda. Of hadi. Geliyor. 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 İlginç bir şeyler oluyor. Ağırlaştı. Hadi coştur. <laughs> Ha, bunu yasakla hadi. Nasıl yasaklayacaksın? Ha? <laughs> Bak koltuğumu kıracağım birazdan. Her videoda söylüyorum. Bugüne kadar niye dinlememişiz? Bitti mi ya? Bitmedi abi, manyak mısın? Bitmesin dur. Daha yeni ısındık ya. Bitmedi ya. Yok. Bitti mi? Abi bitmiş şarkı ya. Çok iyiydi ama ya. Çok efsaneydi ya. Neyse son şarkımıza geçelim. Son dinleyeceğimiz şarkı yine ilk defa dinleyeceğim bir grup. Twice grubunun More and More şarkısı. Yani inşallah doğru okumuşumdur. Bakalım şu an ikide iki gidiyor efsane şarkılar. Bu nasıl çıkacak çok merak ediyorum. Hemen dinlemeye geçelim. bir Haziran'da çıkmış. Daha yeni çıkmış şarkı. Bakalım nasıl bir şey. Ama böyle çok hareketli olmayacak gibi duruyor. Biraz sakin duruyor şarkı. Biraz sakin bir şey çıkacak herhalde. Böyle yaz şarkısı gibi bir şey mi çıkacak? Daha deminki ikisi gibi öyle çok hareketli bir şey çıkmayacak herhalde. Bu ablalar kaç kişi? Bunlar da çok kişi herhalde.
Ha, çok şey slow girdi. Abla slow yapmayın ya. <laughs> Bak ben burada çıldırmış bir vaziyette bekliyorum. Ablalar da kalabalık herhalde. Bu ikinci dinlediğim kadın grubu. Birincisi Blackpink'ti, ikincisi de Twice grubu. Bakalım. Leopar mı, kaplan mı? Hadi gelsin. Hala umutluyum. Hı. Ama bu ablalar da güzel. <laughs> Bu ablalar da güzel. Ay ne kadar tatlı. <laughs> Geliyor mu? Hadi. Hadi. Hmm. Yani hareketli ama daha deminki ikisi fazla hareketliydi. Onların yanında biraz daha şey kaldı, az hareketli kaldı ama güzel. Yani bu grubu da ilk defa dinliyorum. Kaç kişiler abi? iki, dört sayamıyorum ki, çok hızlı geçiyor. Şurada bir turunculu abla var. Saçları turuncu. <laughs> Ona bakacağım. Biraz daha dediğim gibi. Aha abla sen. <laughs> Güzelmiş abla. Çok kalabalıklar ama ya. Ata bak. At benden güzel. Mor, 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 mor. <laughs> Mor, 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 mor. Aha. Dediğim gibi biraz daha böyle yaz enerjisi. Böyle enerjik bir şarkı. Ortam efsane ama. Suyun üstünde. Biraz daha ağır beatli olaydı iyiydi. Aa, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Evet. Evet, bir şeyler oluyor. Biraz daha böyle elektronikleşti.
난 원래 욕심쟁이 몰랐다면 미안.
Ha? Arkadaki beat de değişti. Ritim de değişti biraz.
필요 없어 훔칠 거야 네 맘. 내게 울리게 될 걸 you can say no no. 난 도둑 고양이 오늘만은 널 꼭 잡으러 왔으니까 딱 기다려 너 멀리 가지 말고 다시 내게 come come Yeah, 한 번 더.
Hadi ağırlaş, daha da ağırlaş. Yok tamam. <laughs> Daha ağırlaşmadı. Bu videonun ama şeyi bir numarası şey oldu ya, ilk dinlediğimiz şarkı Daechwita'ydı herhalde. Yani isminin nasıl okunduğunu tam bilmiyorum. O iyiydi. İkinci diğer şarkı, üçüncü de bu. Bitti mi? Ha, dediğim gibi bu biraz daha az hareketli çıktı. Ha, yine hareketli ama diğer ikisi kadar hareketli değildi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yine birbirinden efsane K-pop şarkılarını dinledik. İlk iki dinlediğimiz şarkı efsaneydi yani. Tam istediğim kıvamdaydı. Eğer bildiğiniz böyle şarkılar varsa yorumlara kesinlikle yazın. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Ayı gibi dans ettim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.